Görülüyor ki varlıkların en üstünü insandır. Mahlukların en aşağısı, en kötüsü de yine odur. Çünkü alemlerin Rabbinin sevgilisi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insan olduğu gibi alemlerin Rabbinin düşmanı olan Ebu Cehil bin Hişam da insandır. Bakın iki tane insan. İkisi de yemek yiyor, uyuyor, cima yapıyor ve geziyor, konuşuyor. İkisi de. Muhammed Aleyhisselam, Ebu Cehil. Allah'ın en büyük dostu, Allah'ın en büyük düşmanı. İkisinde de 5 tane cevher var. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. 5 cevher. Birisi çalıştırmış, ibadetlerle, zikirlerle çalıştırmış o cevherleri ve insanlığın kıymetine varmış. Meleklerden dahi üste çıkmış. İnsanların en üstünü, meleklerin en üstünü. Birisi ise cevherleri hiç çalıştırmamış, kir üstüne kir atmış ve hayvandan daha aşağı bir derekeye, daha aşağı, en dibe düşmüş. Muhammed Aleyhisselam, Ebu Cehil. Bu ümmet kıyamete kadar Ebu Cehil'e hep lanetlenecek. Bu ümmet kıyamete kadar Muhammed Aleyhisselam'ı hep dua ile, zikirle salavatlanacak. Övgüler ve selam efendim olsun. O halde kalp her şeyi sevmekten kurtulmadıkça her şeyden münezzeh olan bir varlığın sevgisine kavuşamaz. Bu rızık kaygısından kurtulacaksın. Bu yaşam korkusundan kurtulacaksın. Ya acaba 2 gün çalışmazsam ölür müyüm? Yarın ölecek miyim acaba? Ay panik atak başladı. Kalbimde sıkışmalar var. Öleceğim galiba. Allah'tan korkun ne kadar azalırsa mahlukattan korkun o kadar artar. Bu senin imanının zayıflığındandır. Bu depresyonlar, bu psikolojik rahatsızlıklar nereden geliyor? Allah'tan uzaklaşmaktan geliyor. Kul ne kadar Rabbisine yaklaşırsa psikolojik hastalıkları tamamı ortadan kalkar. Kul ne kadar yaratıcısından uzaklaşırsa o zaman her tarafa para saçmaya başlar. Şu cinciye gideyim, şu büyücüye gideyim, şu psikoloğa gideyim, şuna 200 dolar, şuna 5000 TL, şuna 2000 TL. Hem hiçbir sorun hallolmaz. Allah'a gitmiyor. Çünkü Allah'a gitmiyor. Rızık endişesi.